Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Öncelikle hepinizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Bugün benim de mutfağımda annem var. Anneciğim hoş geldin.
Hoş bulduk canım benim. Çok teşekkür ederim beni davet ettiğin için.
İyi ki geldin. Ben teşekkür ederim. Annemle bu mutfakta zaten birlikte çok vakit geçiriyoruz ama ilk defa annem de benimle birlikte çekime katıldı. Ben de çok böyle heyecanlı ve mutluyum. Annem de çok nefis bir muffin yapacağım. Hem de mini mini. Annem benim muffinlerimi zaten çok beğeniyor.
Evet, çok güzel olur senin muffinlerin. Çok severek yerim belli halimden zaten.
Teşekkür ederim. <laughs> Gayet iyisin. Bugün de anneme cevizli, muzlu bir muffin tarifi paylaşacağım. Sonra böyle güzel güzel kahvelerimizi yapacağız. Bir keyif yapacağız. Hem tarifi sizlerle paylaşmak istedim. Hem de bana Instagram'dan çok soruyorsunuz. Ailen kim, annen kim, baban kim diye. İşte buyurun annemi de <laughs> burada ağırlamak istedim. Malzemelere göz atalım ilk önce. Bir su bardağı un kullanıyorum.
Tamam.
2 tane muz. Muzumuz ne kadar olgun olursa o kadar iyi olur. Çünkü o kadar tatlı olur.
Ha, yumuşak olması daha mı?
Yumuşak olması lazım. Yine çürümeye yüz tutmuş muzlarınızı da değerlendirebilirsiniz.
Ha, güzel.
Bir tane yumurta, 3 yemek kaşığı esmer şeker, 3 yemek kaşığı süt, 3 yemek kaşığı zeytinyağı, yarım su bardağı kadar ceviz kullanıyorum. Birer çay kaşığı hamur kabartma tozu ve karbonat kullanıyorum. En son üzerini süslemek için de biraz beyaz çikolata kullanıyorum. Yaklaşık 100 gram kadar. Ben onu erittim. Benmaride eritebilirsiniz. Ya da dikkatli bir şekilde isterseniz mikrodalga fırında da eritebilirsiniz. İlk önce muzları blenderdan geçirerek işe başlayalım. Şöyle 2 tane muzun kabuklarını soyuyorum ve de blender'a alıyorum. Olgun muzların şeker oranı daha yüksek oluyor anne.
Öyle mi?
Ondan dolayı sadece 3 yemek kaşığı şeker kullanıyoruz.
Tamam.
Muzun da şekerinden böylece faydalanmış oluyoruz. Şöyle diğer muzu da içine alayım. Ben bugün Arzum Pro Stick el blender setini kullanıyorum. Bu 1500 watt olduğu için çok çok güçlü. Şimdi birazdan göreceksiniz, saniyeler içinde muzu püre haline getirecek.
Aa.
Şimdi şunun ucunu da sıyıralım. Hiçbir şey ziyan olmasın. Bu arada annemin de çok güzel tarifleri var. Özellikle anne senin yalancı tiramisu tarifini paylaşmanı istiyorum.
Aa, onun için bir şey isterim yani. Markamı vereceğim. <laughs> Öyle durup dururken veremem.
<laughs> Annem onu yapardı ve ben küçükken gerçekten ne kadar yerdim? Yarısını falan yerdim şöyle kocaman.
Yarısını yerdi şöyle pastanın, evet.
Ve inanılmaz kolay bir şey çünkü her şeyi de hazır kullanıyor. Böyle tık tık yapılan bir tarif. Artık bizle paylaşırsın anne.
Tabii ki.
Karşılığında ben sana bol bol muffin yaparım. Sen yeter ki iste.
Oldu.
Şimdi devam edelim. Şu muzu bir kenara alalım. Doğrayıcının içine cevizleri alıyorum. Bu set aynı zamanda çok pratik çünkü hem doğrayıcısı var, hem el blender var, hem de çırpma işlemi yapabiliyorsunuz. Ondan böyle elinizin altında olmasını tavsiye ederim. Ben çok rahat kullanıyorum. Hemen cevizleri de doğrayıcıdan geçirelim.
Şimdi cevizlerin bir kısmını ayıracağım. Çünkü bunu da daha sonra muffinlerin üzerini süslemek için kullanacağım. Şöyle yine aynı kaseye alabiliriz. Anneciğim, anneler gününde neler hissediyorsun?
Ben anne olduğum için çok mutluyum bir kere. İki kızım ve üç torunum olduğu için daha da mutluyum. Herkesin bunu yaşamasını isterim. Bu.
Şimdi geri kalanı da gösteriyorum. Bunu doğrayıcıda yapmaya devam edeceğiz. Ondan dolayı çok da pratik oluyor. İçine, cevizlerin üzerine yumurtayı ekliyorum. Sütü ekliyorum. Aslında bütün malzemeleri ekliyorum. Sıvı yağ ekledim. İsterseniz siz onun yerine tereyağı da eritip ekleyebilirsiniz. Hamur kabartma tozu, karbonat, esmer şeker ve de un ilave ediyorum. Un olarak da ben beyaz un kullanıyorum ama isterseniz kepekli un kullanabilirsiniz. İşte bu Hindistan cevizi unları çıktı. Anne sen denedin mi bilmiyorum. Onları kullanabilirsiniz. Yulaf unu olabilir.
Hiç denemedim ben de, sen çok söylüyorsun. Bundan sonra deneyeceğim herhalde artık.
Evet, değişik şeyleri <laughs> denemek lazım.
Bu kadar sağlıklı beslenmeden bahsedince.
Şimdi blenderdan geçirdiğim muzu da ilave ediyorum. Ve de her şeyi doğrayıcıdan geçiriyorum. Ve tamamdır. İşte hazırlaması bu kadar kolay. Mini muffin kalıbı kullanıyorum ben. Eğer elinizde mini muffin kalıbı yoksa normal bildiğiniz muffin kalıplarında da pişirebilirsiniz. Biraz daha büyük olurlar. Şimdi bu hazırladığım hamuru da şöyle kağıtların içine alıyorum. Eğer elinizde kağıt yoksa direkt kalıbı yağlayarak da devam edebilirsiniz. Anne peki bu kadar deneyimli bir annesin. Annem aynı zamanda matematik öğretmeni. Yani hem bizi yetiştirdi hem de böyle binlerce yüzlerce çocuk yetiştirdi.
<laughs> Çocuk.
Hem de 3 tane torunum var artık. Yeni annelere ne tavsiyelerde bulunursun?
Çocuk yetiştirmek kolay değil tabii. Ben binlerce öğrenci yetiştirdim. Onlar da benim çocuğum gibi, sizin gibi. Birinci olan doğru ve dürüst olmayı öğretmek. Onun için de annelerin doğru ve dürüst olması lazım. Hiç yalan söylememek. Bilmiyorum, hiç verdiğim sözü tutmamazlık ettim mi size?
Yok etmedi. Az söz verir ama ben de <laughs>
<laughs> Evet, verilen sözü muhakkak yerine götürürüm. Ve her şeyden önce de çocuklarım gelir. Bu benim için birinci ilkedir.
Evet. Evet.
Dünya bir yana çocuklarım. Şimdi bir de torunlarım aynı şekle girdi. Onun için bazen İdil benim kadar sevemezsin diyor ama ben Ali'yi çok seviyorum.
Evet ama yani. <laughs>
<laughs> Evet, çocuklar dünyada çok önemli. Doğru ve iyi insan olmaları her şeyden önemli. Çok iyi matematikçi, çok iyi fenci olmayabilirler ama muhakkak iyi insanlar yetiştirmemiz lazım bu toplum için.
Çok doğru söylüyorsun anneciğim.
Ve herkes sevdiği işi yapmalı. İdil de bunu seçti ve bunu yapıyor.
Evet, annem de işini çok seviyordu. Gerçekten ben bir kere annemin böyle söylenerek işe gittiğini hatırlamam.
Hayır.
Çok severek yaptın sen de.
Emekli olunca da hiç sevmedim. Hala çocuklarımı, öğrencilerimi çok özlerim. Eğer çok güzel.
Çalışmak çok güzel değil mi?
Ben de katılıyorum.
Keşke tekrar geriye dönsem de tekrar çalışsam ya da sağlığım el verse gene bile çalışırdım yani. Hiç vazgeçmezdim ondan.
Belki başka şeyler yaparsın.
Bilmiyorum ama sizle ve öğrencilerimle ilgili hiç keşkem olmadı.
Daha gençsin.
Elimden gelen her şeyi yaptım. Bütün annelere de bunu yaşamasını tavsiye ederim ileride.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Çok değerli yorumlar annemden. Çok doğru söyledin gerçekten. Bakalım ben de inşallah senin kadar iyi bir anne olabilirim Ali'ye.
Daha iyi olacaksınız. Siz bizi geçeceksiniz ki bu ülke gelişsin. Bizim kadar kalırsanız olmaz.
Peki bir sorum daha var. Çocuklar mı daha çok seviliyor, torunlar mı?
<laughs> Vallahi hiç ayrılmıyor çünkü onlar sizin bir parçanız.
Peki
Sizi sevdiğim kadar onları da çok seviyorum.
ilk göz ağrım doğru mu yani? Ablamı daha mı çok seviyorsun acaba <laughs> benden?
İdil ömür boyu bundan vazgeçmedi <laughs> sormaktan gene aynı şeyi soruyor.
Aranızda küçük kardeş olanlar varsa aşağı yorum bırakın lütfen.
Hayır, ben de hep ona dedim ki kes parmaklarını hangisi daha çok acır diye. <laughs> Ben hiç ikisini de ayırt etmedim. İkisini de çok seviyorum. Üç torunumu da aynı seviyorum.
Peki.
Ali'mi, Teo Alp'imi ve Livya'mı.
Peki anneciğim, çok teşekkürler bu yorumların için.
Ben teşekkür
Herkesin can kulağıyla dinleyeceğine ben de eminim. Şimdi muffin kalıplarımızı, muffinleri doldurduktan sonra fırına atacağız. 170 derecede önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 15 dakika içinde pişecekler. Böyle güzelce kabaracaklar. Ondan sonra onları süsleyeceğiz. Türk kahvemizi yapacağız. Annemle birlikte güzel bir keyif yapacağız.
Aa, çok kolaymış, bunu ben de deneyeyim.
Evet. Evet.
Nefis.
15 dakika sonra görüşürüz. Muffinlerimiz pişti. Çok güzel kabardılar.
Çok harika kokuyorlar.
Güzel de kokuyorlar. Şimdi bunları biraz daha güzelleştirmek için çok pratik bir süsleme yolu göstereceğim. Eritilmiş beyaz çikolatam var. Evde beyaz çikolata yoktur. Bitter vardır, sütlü vardır. Hangisiyle isterseniz yapabilirsiniz. İlk önce ona batırıyorum. Sonra da cevize batırıyorum. Biraz neli olduğu belli olsun diye. Ondan sonra da servis tabağının üzerine alıyorum. Anne sen devam etmek ister misin?
Sen de bize bir Türk kahvesi yaparsın o zaman bunların yanına.
Hemen ben de Türk kahvelerimizi yapayım. Ben bugün Arzum Okko Minio kullanıyorum. Şöyle 2 tane yapacağım bugün ama isterseniz 4 kişiye kadar yapabiliyorsunuz. Ağır ateşte pişirdiği için kahveler çok lezzetli oluyor. Ondan dolayı gönül rahatlığıyla size tavsiye edebilirim. Şimdi 2 kaşık kahveyi aldım. Şöyle 2 fincan da suyu ekleyeyim. Bir de bir güzel özelliği daha, kahveniz hazır olduğu zaman ötüyor. Yani başında beklemenize gerek yok. Ötünce hemen gelip kahveleri koyabilirsiniz. Biz şekersiz içiyoruz. Ailecek kahveyi. Şöyle bir de karıştırayım. Ve de tamamdır. Şöyle Türk kahvelerimizi pişirelim. Bu arada anne rengi de çok güzel değil mi?
Ay harika bir mürdüm.
Mürdüm, evet.
Evet, eskiden bu rengi biz çok kullanırdık.
Öyle mi?
Kıyafetlerde, elbiselerde, gece elbiselerinin filan çok favori rengiydi mürdüm rengi.
Ben de çok seviyorum mürdüm rengini. Gerçekten çok güzel. Böyle mutfağıma da güzel oldu.
Her mutfakta da olacak gibi bir renk.
Evet.
Çok beğendim ben bunları.
O zaman ben de sana yardım edeyim. Türk kahveleri hazır olana kadar. Ondan sonra tadalım bakalım muffinlerimiz nasıl olmuş.
Tamam canım.
Bol köpüklü kahvelerimiz de hazır. Anneciğim, muffinlerden tatmak ister misin?
Evet. Sabırsızlıkla bekliyorum hemen.
Tamam. İstediğini al o zaman.
Hangisini alayım?
Şunu al istersen.
Şunu alayım peki.
En kabarmışını anneme.
Hepsi kabarmış, hepsi birbirinden güzel.
Ben de tadacağım bakalım nasıl olmuş tadı. Beğendin mi? <laughs>
Nefis olmuş. Ellerine sağlık.
Hafif de işte Türk kahvesinin yanına harika olacak bir muffin tarifi aslında.
Çok güzel.
Böyle ufak ufak pişirdiğiniz zaman bunu Türk kahvesinin yanında servis etmek de çok rahat olur. Umarım sizler de evinizde denersiniz. Denerseniz fotoğraflarını çekip Instagram'da idil tatari etiketiyle paylaşmayı unutmayın. <laughs> Anneciğim, geldiğin için çok çok teşekkür ederim.
Ben davet ettiğin için çok teşekkür ederim.
Artık hep gel. Yalancı tiramisu tarifini de annemin yakında paylaşacağız. Burada hepinizin önünde sözünü almış olayım.
Tabii.
Başka tariflerini de birlikte artık bol bol burada çekim yaparız.
Sen iste yeter ki ne istersen.
<laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Bütün annelerin de Anneler Günü'nü kutluyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.